Türkiye'nin Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile imzaladığı güvenlik mutabakat muhtırasıyla Libya'da savaşın seyri değişti. Türkiye'nin Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne sağladığı asker ve askeri teçhizatlarla Uluslararası Mutabakat Hükümeti Hafter yönetimindeki Libya Ulusal Ordusu'na karşı üstünlük sağladı. Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin askeri kapasitesini arttırması, başkent Trablus'u ele geçirmeyi başaramayan Hafter'e bağlı Libya Ulusal Ordusu'nun hedefini daha da imkansız hale getirmiş bulunuyor. 4 Nisan'da birinci yılını geride bırakan Libya'daki savaş, yeni tip koronavirüs salgını ve ateşkes girişimlerine rağmen halen devam ediyor. Yoğun askeri ikmallerin ardından darbeci General Halife Hafter'e bağlı Libya Ulusal Ordusu 28 Şubat itibariyle yeniden Trablus'a saldırmaya başladı. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı Öfke Volkanı Operasyonu güçleri ise 25 Mart sabahında Trablus ablukasını kırmak için bütün cephelerde Barış Fırtınası operasyonunu başlattı. Böylece Giryan'ın ardından Ulusal Mutabakat Hükümeti ikinci defa savunma yerine saldırı pozisyonuna geçti. 28 Şubat'tan itibaren Trablus saldırılarına yeniden başlayan Libya Ulusal Ordusu, Ayn Zara başta olmak üzere pek çok cephede bu saldırılara devam etti. Ocak ayından itibaren Türkiye'nin sağladığı askeri yardımlarla elde edilen askeri kapasiteyi hedef alan saldırılar ise Mitiga ve Trablus havalimanları ile limanlarına yoğunlaştı. 22 Ocak'ta Mitiga Havalimanı'nı hedef alan Cirit roket saldırıları daha sonraki aylarda da devam etti. Benzer şekilde Trablus Limanı da gelen yardımların engellenmesi amacına yönelik füze saldırılarına maruz kaldı. Ulusal Mutabakat Hükümeti içinde bulunduğu ablukayı kırmak için cepheleri kuvvetlendirmeye çalışmakta ve özellikle Güneydoğu Trablus üzerinde tehdidi ortadan kaldırmak için Nefusa Dağları'ndaki Cadu'ya ikmalde bulundu. Cephelerin güçlendirilmesi için askeri koordinasyon ile ikmallerin yoğunlaşmasına ek olarak yeni elde edilen askeri yardımlarla hava savunma ve hava saldırı alanları başta olmak üzere Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin askeri kapasitesinin de artırılması söz konusu oldu. 2014'ten itibaren ülkede ilerleme kaydeden Libya Ulusal Ordusu, Birleşik Arap Emirlikleri'nin sağladığı drone filosu, Kadim Hava Üssü'nden savaş uçaklarıyla verdiği hava desteği, Rusya'nın sağladığı hava savunma sistemleri sayesinde hava üstünlüğü elinde tutuyordu. Nisan 2019'dan bu yana karada ise müttefikleri Birleşik Arap Emirlikleri ve Rusya tarafından sağlanan silahlarla Sudanlı, Çadlı ve Rus paralı askerleri sayesinde oldukça avantajlı konumdaydı.
Birleşik Arap Emirlikleri 2016'dan beri Hafter güçlerine destek sağlayan ve Bingazi'nin yaklaşık 170 kilometre doğusunda yer alan Kadim Hava Üssü'nü inşa etmişti. Hava üssünde Rus ve Fransız yapımı savaş uçaklarının yanı sıra Hawk hava savunma sistemlerinin kurulduğu daha önce teyit edilmişti. Birleşik Arap Emirlikleri tarafından sağlanan hava desteğiyle Libya Ulusal Ordusu, Ulusal Mutabakat Hükümeti kuvvetleri üzerindeki hava üstünlüğünü korumaktaydı. Ancak Kasım 2019'da Türkiye-Libya arasında imzalanan güvenlik mutabakat muhtırası sonrası Türkiye'nin Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne sağladığı askeri yardım, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin askeri kapasitesini artırırken özellikle hava üstünlüğünü ele geçirmesini sağladı. Özellikle Ocak 2020 sonrasında Trablus'a verilen radar, hava savunma sistemleri, frekans sinyal karıştırıcı cihazlar ve gece görüş cihazları Libya Ulusal Ordusu'nun ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin hava kuvvetlerini köreltti ve özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nin savaş uçaklarıyla hava operasyonları gerçekleştirmesi zorlaştı. Bu nedenle de Ocak sonrasından itibaren saldırılar Cirit roketleri ve diğer karadan atış unsurları ile bombardıman şeklinde gerçekleşti. 27 Mart günü karadan ilerlemeye çalışan güçlerin Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafından püskürtülmesinin ardından 28 Mart'ta Sirte'nin batısında stratejik hedeflere yönelik düzenledikleri hava saldırısında Sirte Operasyon Odası vuruldu ve bu saldırıda Libya Ulusal Ordusu üst kademesinden önemli isimler öldürüldü. Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri 13 Nisan Pazartesi sabahı Barış Fırtınası operasyonu kapsamında yaklaşık 3000 kilometre karelik alanı Hafter milislerinden temizleyerek büyük bir başarı elde etti. Başkent Trablus'tan Tunus sınırına kadarki bölgede Sabrata ve Surman başta olmak üzere 7 belde ve bir şehri Hafter milislerinden geri alan Ulusal Mutabakat Hükümeti ülkenin batısındaki sahil şeridi boyunca kontrolü sağladı. Hava üstünlüğünün kimin elinde olduğu da savaşın nasıl ilerleyeceğini belirleyen en önemli unsur olmaya devam ediyor. Türkiye-Libya arasında imzalanan güvenlik mutabakat muhtırası sonrasında Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin askeri kapasitesini artırması, özellikle hava saldırı ve hava savunma sistemlerine sahip olması bir yılı aşkın süredir başkent Trablus'u ele geçirmeyi başaramayan Hafter'e bağlı Libya Ulusal Ordusu'nun hedefini daha da imkansız hale getirmiş bulunuyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Tümgeneral Usame Cüveyli komutasındaki başlattığı Barış Fırtınası operasyonu Batı, Güney ve Doğu olmak üzere tüm cephelerde ilerleme kaydetmeyi, böylelikle Trablus ablukasını kırmayı hedefliyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti, Libya Ulusal Ordusu kontrolündeki hava üslerine operasyon yapmayı ve buradaki askeri güçleri yıpratmaya çalışıyor.
Bu hedefler çerçevesinde Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Vatiyye hava üssünü ele geçirerek Terhune'ye doğru ilerleyerek Güney cephesindeki Libya Ulusal Ordusu tehdidini ortadan kaldırmayı, Batı cephesinde Sirte üzerinden ilerleme kaydederek Misrata kentinin güvenliğini sağlamayı kısa vadeli askeri hedefler olarak belirlediği gözlemleniyor. Her ne kadar Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Rusya'nın Halife Hafter ve Libya Ulusal Ordusu'na sağladığı destek daha çok ön plana çıksa da Batı kanadında gerçekleşen Ulusal Mutabakat Hükümeti ilerlemesi sonrası ele geçirilen askeri mühimmatlar Libya Savaşı'ndaki İsrail bağlantısını da hava üstünlüğü mücadelesinde gündeme getirdi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir İsrail firması tarafından üretilen ve Mısır üzerinden aktarılan gelişmiş hava savunma sistemlerini Libya Ulusal Ordusu'na ulaştırdığı iddiaları Libya'da savaşın tansiyonunun düşmeyeceğini ortaya koyuyor.